Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Poçiki let's go. Var mı ekip? İki kişi.
Bir takım var kanka.
Ne? Onu görmedim. Okey. Acaba render atmıyor olabilir mi?
O ikili de döndü. Olabilir kanka.
Kanki bir kişi görüyorum. Ya bunlar bot mu?
Değil değil. Üstümüzdekiler değil.
Tırmık buldum. <laughs>
Tırmık.
Orak orak.
Tırmık mı? Ha, okey. Sanki o teklerin çoğu bot gibi geldi bana ama.
Aynen, sadece bir tanesi gerçek olabilir. Ben silah buldum.
O en altta olan değil mi?
Ha, aynen. Silah buldum.
Uzi var kanka bende.
M on altı.
Kilise tarafında biri Deagle sıkıyor.
Hı hı. Kanka bot.
Ses var.
Oha bu ne oğlum? Kaç kişi lan bunlar?
Geliyorum.
Furki bir şey diyeceğim.
Hı.
Kanka dört tane bot herhalde bunlar.
Geliyorum.
Rushlıyor üstüme. Bak gidiyor.
Takımlar mı?
Oo bu ne lan?
Dedim ya orası full full bot diye.
TEAMİNG yapıyorlar. Kanka bu ne ya? Bak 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 bak. Tipe bak. Yolda birini vurdum bot mu diye bakmak için ama bayağı kalabalık. Yan yana koşuyorlardı ha. İki tanesi de kaçtı buraya geldi. Bak biri burada.
Tamam.
Sen de kanka buraya. Bir tane daha aynı yerden geldi. Bu nedir be? İki, iki tane de burada var kanka.
Aa, Conjure'da bot duruyor, görüyor musun?
Vay be.
Yo, ben senin baygını bitirdim.
Vay be. Vay be.
Bu nedir ya? Bu Kerim Yaman'ın askerleri niye böyle ya? <laughs>
Ne?
Şaka, şaka yapıyorum.
Mine abla, Mine, Mine ablanın askerleri mi dedin?
Burada? Yok Ke- Kerim Yaman'ın askerleri dedim. <laughs>
Bu arada evet, ben artık Mine ablanın askerim.
Aynen.
Yok mu Mine ablanın ordusunu kurmamız?
Aa bu bot değil lan.
Şurada şurada bir tane daha var.
Farklı gerçek.
Aa bot değil bak, dediğim gibi gördün mü?
Evet çok uzakta ama çok uzakta.
Burada Furki.
Kanka şu uzaktaki bot olmayanı bir çekeyim.
Furki beni öldürüyor.
Çektim büyük ihtimal.
Tamam.
Kanka çekecek onu.
O zaman Adem'i çek bot.
Şurada şurada arkadaşları.
Öleyim mi ben?
Geliyorum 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 da arkadaşları ulan. Tüh.
Salmıyor ki beni ya. Aa bak şimdi saldı. Sen gelince saldı.
Nerede o?
Bilmiyorum. Aha bak buraya saklan. Lan yürü git.
Onun kili geldi mi acaba ya? Ha, N R L bulmuş.
Ben onu öldürdüm.
Orada biri daha vardı kanka bu arada.
Kanki orada üç kişi var.
O ik ikili vardı ya.
Aynen.
Aa, V S satıyor biri.
Dedim ya.
Aa bak bir tane vur, düşürdüm.
Hiç.
O şeyde sen söyle adını. Arkadaşı gitti ona, gördüm ben onu. Şey yapalım mı? Kiliseye çıkıp vuralım mı onları? Direkt.
Kanki bunlar yani şöyle diyeyim, nooblar nooblar gel gel.
Sonra
Hepsi sende.
kiliseye doğru gidiyorum.
Aa, rakibi küçümsedi.
Aa bak bak yola bak.
Öyle öyle cidden.
Burada da bir bot sıkıyor herhalde önümüzde.
Benim hiç gelmeme gerek yok abi, vuruyorsunuz.
Gel gel.
Ha, bunu bizden biri vurmuş.
Ben vurdum. İkisi şuradalar. Vurdun onları ya.
Orada buz mu var?
Yok yok küre var. Heh, güzel.
Oo reisler kalabalık ha. Diğerinden mi buradan?
Yok. Biri gitti, diğeri de öldü.
Tamam.
Kardeşim vay be.
Abi çok iyi loot var ya. Kas bir yelek bir.
İyi.
Döndüm Lut abi.
Ey, Red zone düştü lan. Ben gidiyorum.
Mutantı fullledim bu arada ya.
Yapmadık. Neye, mutantı mı? Çok iyi abi mutant.
Abi çok iyi loot çıktı abi var ya.
Oğlum mutantın değerini bilmen lazım lan. Manyak.
Böyle bir loot yok bu arada ya.
Bunları da alalım.
Araç e, gördüm şurada.
Geliyor mu?
yüz altmış. Yok kanki gelmiyor da gördüm.
Ha gördüm Toros. Aynen. Kanka bak yapmış olabilir. Araçlara dikkat edin. Emran yeni Aa, ördeklerin hepsini
Hayda yok mu bir challenge?
Herkes bir ördeğe.
atladık.
Evet herkes bir ördeğe.
Herkes bir ördeğe girdik.
Metin de yani
Ee,
Ben,
Metin'e ördeğe
to
ben...
ihtiyacı yok.
topluca ördeğe girdik.
<laughs>
Tövbe tövbe.
<laughs> Şey dört kişi bir ördeği.
İşi gücü bıraktık. Ee, ortaklaşa kurbana girdik.
Neyse. Evet evet Kurban Bayramı'nda kestik yani.
Abi mutant artı bir de şey var. Neydi bu silahın ismi? D P.
Hayır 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 hayır.
Oo o bu ne?
Metin tam tam
Bak mı?
Gördüm gördüm yok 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 bak değil.
şey yaparız. M- Metin'i vurdular ama intikamını aldık deriz.
Metin'i alsanız abi.
Bak bana gel.
Biri baygın.
Metin'i aldınız değil mi?
Furki sen de kanka.
Ben aldım ben aldım ben aldım.
Gel sen
Adem şu çukurdan hasta vururuz kanka ya.
tamam. Sen oyna kanka, düşersen vurun.
Aa çukurun önü hemen ha, dikkat et.
Ben burada açıktan geliyorum. Biliyorum biliyorum bilerek sıkma. Nice dur. Sen oyna kanka, ben senin yanındayım.
Öldüler kanka.
Helal.
Helal. Tamam.
Elimde mutant var, bir de köpek balığı D P var.
Ya aga be.
Neyse ya bunlar.
Bende de Vandal var.
Ay.
<laughs>
<laughs> Bak.
Ben <laughs> bende de bende de
Gökte ne var?
Gökte ne var? Yar.
bende de Odin var.
Odin mi? Az önce Odin'le nasıl tek attım ama arabada geliyordu. <laughs>
Kastı gelen var, gelen var, gelen var.
Tamam.
Gelen var, gelen var, gelen var.
Giden var, giden var, giden var. Gelenler gidenleri aratır. Sen gidenlerden ol.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kurumuş boğazımı s**eyim yeter.
Yeter yeter. Furki, Furki burada mısın Furki?
Sen bir konuş.
İstediğin bir şey söyle yapalım. Veyahut da sen buraya bir yere karıştırırsın, bir şeyler yaparsın artık. Az bir şeyler yaz oğlum ya.
Bu arada harbi kal. Aa önümüz araba. Aldım ben bunu.
Sen
Aldın kanka. Aldın şu an.
Lan.
Adam taktik yapıyor. Bir dakika drive'a yatacak. Niye vuruyorsun kardeşim? Adam drive'a yatacak.
kesin buydu ha.
Hayır hayır ben ilk de. Aa araba araba önümüz.
Adam geliyor, adam geliyor.
Kanka araba arabada arabayı patlat arabayı arabayı.
Aa bayda bayda bayda.
Kanka sağdan çıkıyorum.
Geldim işte dostum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O Türkler ha.
Lan oğlum hem bak yapıyorsunuz hem bizi çağırıyorsunuz.
Aa.
P. Var mı orada da adam?
Ayıp değil mi?
Ayıp. Vallahi ayıp.
Hayır. Bu nedir ya?
Bu nedir ya?
Aa.
Ne güzel şaşırıyorsun Conjure. Aa.
<laughs>
Aa.
Gökte ne var?
Ben zil attım, Mete atsana.
<laughs>
Let's go. Su bitti ya.
Ya dedim şunları araçları ortada bırakmayın.
Boğazım kurumuş.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
He, buyurun.
Ya şu şey var ya, neydi onun adı?
Heh.
Neydi onun adı yani var ya, bilgisayar yanına koyuyorsun ve düğmeye basınca şey çalıyor. Veyahut da farklı.
Onun adını bilmiyorum da.
Ve bir basıyorum bir şey oluyor, şarkı çalıyor. Diğer ekrana geçiyor, bir şey yapıyor.
Evet evet.
Çok güzel bir şey bence. Rahatlık.
Ondan alsak mı biz de ya?
Valla mantıklı.
Çok pahalı ya. <laughs> Kanka çok pahalı.
Ama işte evet.
Hayat çok pahalı.
O yüzden o yüzden şu an ya tabii ki de şu an öyle bir şey değil.
Bir de gereksiz biraz sanki. Sanki.
Neyse.
Avgunda Avgunda desen yok.
sekiz x isteyen var mı?
Ha. Aa. Aa.
Sen düşersen vuralım.
Dönüyorum ha, tur atacağım.
Dönme bence Furki vurur.
Tam durayım burada.
Bir baygın.
Helal. Tamam
Oy.
Oo vurdun onları.
bir tane daha kaldı. Hadi bakalım. Kayanın arkasında o da. Bir tane buz attım.
Şurada yatıyor bak kanka. Kanka bak şurada yatıyor.
Kayanın arkası da vardı galiba.
Kanka kayaya gidiyorum ilk. Sağı görmedim.
Git kanka yanındayım.
Oğlum şurada yatıyor diyorsun, orada kimse yok ki.
Aa.
Bu ne kardeşim ya?
Abi kayaymış o.
Yanlış info vermez misin?
Oo ayıp ya.
Oo konuşma.
Ya ben gidiyorum ya.
Oo harbi ayıp yani ya.
Ayıp ya, böyle yapacaksan bırakalım ya.
Bu nedir?
Neredeyse öldürtüyordum Furkan'ı.
Gidiyorum ben ya.
Valla let's go.
Let's go.
Go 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 go. Oo chat cansınız.
Aha bir ayrı bir takım daha. Oo çok iyi çok iyi.
Kalabalık artık hepsi. Hepsi güzel.
Vay be.
Tamam Metin'i alın. Metin'i
Biri sağa geldi, biri sağa geldi, çok yakın.
Metin'i aldınız mı?
Cam basıyorum.
Kanka, biri çok yakın ha.
Tamam.
Sağ olun.
Önünde herhalde.
Met Metin'i alın. Gerisi şey.
Metin gördün mü? Ben olmasam kimse almayacak.
Tamam tamam.
Vay be.
Aynen aynen.
Kanka şu önü almamız lazım ya. Aslında.
Arabayı kaçıracağım Metin, git buradan.
Önünde.
Aa yakın yakın.
Baydım onu.
Kit basıyorum.
Kit bas, arkandayım.
Geldim ben.
Düşmeyin.
Ben sana buz atıyorlar.
Bir baygın.
Araba hazır kanka.
İki baygın.
Gel.
Nerede o Kreş'te mi ya?
Kanka son bir, son bir, son bir. Son bir.
Gel bin.
Geldim adam.
Kilini aldım.
Son adam kaldı kanka.
Son adam kaldı.
İşte geliyor.
O nerede? O nerede? Bu burada bayıldı. O da önde herhalde. Aa, önde önde.
Arkadan atıyordu.
Önde.
Burada burada. Nice.
Aa bitmedi.
Ne? Bir dakika.
Aa.
Bu da öldü kanka. Son bir adam. Yok yok ya, son adam bakın, bunların son adamıydı.
He.
Şimdi son adam kaldı. Nerede o tam?
Bak orada.
Kulübenin orada. Buggy buggy var.
Dur bakayım madem uzaktan bir keselim ya.
Kanki dikkat edin de.
Gel bir bakalım bakalım ne yapıyormuş burada.
Dur dur vurmayacağım ilk. İlk de vurmayacağım.
Ha bak kendi görünmez sanıyor Furkan, dur dur.
Görmemiş gibi yapın.
Aha bak bak.
Görmemiş gibi yapın.
Görmedim öylesine.
Şey arayalım mı adamı, görmüyormuşuz gibi bize sıksın.
A- ar- aramış gibi yapın aynen.
Kanka vursak düşmez değil mi şu an bu? Emin misiniz?
Ben öylesine bir sıktım, dikkat dağıttım, tamam
Düşer.
O A F K kalmıştır bence ya.
mı? Yo yo hareket ediyordu biraz önce valla.
Kanki bir tane sıkayım mı?
Dur bir tane ben vurayım mı?
Ya da sen bir sık. Vur.
Ölür ölür şimdi.
Kanka dur dur dur. Dur bakayım konuşuyor mu?
O yiyor kanka bu A F K.
Selamünaleyküm.
Yo yo A F K kalma.
Selamünaleyküm.
Body vurdum bir tane. Aa!
Bak.
Aa bismillahirrahmanirrahim. Allah.
<laughs>
Ha zıplıyor. <laughs>
Dur bir dakika dur. Alo, mik var mı mik? Mik mik. Mik mik keke mik.
Mik mik mik.
Mik yoksa kafanı salladı.
Mik mik. No silah, silah değil. Mik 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 mik. Beni duyuyor musun? Türk müsün? Arabik. Ha bu Jack ama konuşmuyor ya.
Kit basıyor Furkan.
Alo, mik var mı mik? Alo. Duyuyor musun beni, duyuyor musun? Alo. Ya ama o Muhammed.
Ha, Arabikmiş.
Üü.
Aa. yirmi bir kill, bakalım toplamda kaç killimiz var? Fatih Ligi bu arada chat. Dipnot. Şöyle hemen bakıyoruz abi kaç killimiz var. Toplamda on üç puan oldu. Sırada yüz bir. Aga be. yirmi bir, üç üç altı iki sekiz üç altı altı yapmayamadım ha.
Kanka.
yirmi bir yirmi dört yirmi dokuz kill abi. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.